Merhaba, bugün sizlerle çok önemli bir akademik metni, dijital girişimcilik, işletme ve toplum üzerindeki etkisini adeta bir makale inceler gibi masaya yatıracağız. Amacımız, özellikle bu alanda çalışan araştırmacılar ve öğrenciler için bu temel metnin sunduğu kavramsal çerçeveyi ve vaka analizlerini derinlemesine anlamak. İşte bu incelememizde izleyeceğimiz yol haritası da tam olarak bir araştırma makalesinin yapısını yansıtıyor. Gelin başlayalım. Her bilimsel çalışmada olduğu gibi işe en temelden, yani analizimizin merkezindeki kavramı, dijital girişimciliği net bir şekilde tanımlayarak başlıyoruz. Kaynak metnin tanımı çok önemli çünkü dijital girişimciliği basit bir internetten satış olarak görmüyor. Hayır, çok daha ötesine geçiyor ve onu yapay zeka gibi üstel teknolojilerin yarattığı köklü bir paradigma değişimi olarak ele alıyor. Eğer bu alanda bir tez ya da makale yazıyorsanız işte bu tanım size sağlam bir kavramsal zemin sunuyor. Tanımını netleştirdiğimize göre şimdi işin teorik kısmına, yani bu olguyu sistematik bir şekilde analiz etmemizi sağlayan modellere geçebiliriz. Burası konunun adeta bilimsel iskeletini oluşturuyor. Bu tabloya baktığımızda Wirtz'in iki bin on dokuzdaki çalışmasından uyarlanan çok kullanışlı bir sınıflandırma görüyoruz. Dijital iş modellerini dört ana fonksiyona ayırıyor. İçerik, ticaret, bağlam ve bağlantı. Bu, kendi vaka çalışmalarınızda hangi iş modelini analiz ettiğinizi netleştirmek ve teorik bir çerçeveye oturtmak için harika bir araç. Peki, bir şirket bu dijital dünyada ne kadar yol kat etmiş? İşte bu model tam da bu sorunun cevabını veriyor. Veri kullanımından müşteri odaklılığa kadar uzanan bu boyutlar, bir organizasyonun dijital dönüşümdeki yetkinliğini ölçmek için kullanılabilecek somut göstergeler sunuyor. Bir nevi dijital olgunluk karnesi gibi düşünebilirsiniz. Teoriyi anladık, modelleri gördük. Şimdi sıra geldi tüm bunların gerçek hayatta nasıl işlediğine, yani ampirik kanıtlara, vaka çalışmalarına. Domino's örneği gerçekten de ders niteliğinde. Geleneksel bir pizza zincirinden bahsediyoruz ama dijital girişimcilik zihniyetini benimseyerek rekabetin çok kızgın olduğu bir pazarda kendini nasıl baştan yarattığını görüyoruz. Ve işte o dönüşümün en somut, en çarpıcı kanıtı, yüzde iki bin. Evet, yanlış duymadınız, on yıllık bir sürede hisse senedi fiyatında yaşanan bu akıl almaz artışın arkasındaki tek bir şey var. Baştan sona kurgulanmış bir dijital strateji. Peki bunu nasıl başardılar? Şansla mı? Tabii ki hayır. Arkasında çok net, adım adım ilerleyen bir plan var. Veri platformları kurmak, müşteri davranışını analiz etmek, yeni kanallarda etkileşim. Gördüğünüz gibi daha önce konuştuğumuz o teorik modellerin hepsi burada ete kemiğe bürünüyor. Ama bu durum sadece Domino's gibi son kullanıcıya hitap eden markalar için geçerli değil. Bakın, P and G ve General Electric gibi dev sanayi kuruluşları bile bu dönüşümün bir parçası. P and G iç süreçlerini veriyle optimize ederken, G E kendini tamamen yeniden yapılandırarak yeni bir dijital kimlik inşa ediyor. Bu iki örnek, kurumsal yapıların dijital girişimciliği nasıl benimseyebileceğine dair iki farklı ama bir o kadar da güçlü yol haritası sunuyor.
Bu harika vaka çalışmalarından sonra metin bizi geleceğe taşıyor. Finansman nasıl değişiyor, yapay zeka yaratıcılığı nasıl etkiliyor? Gelin bu yeni ve heyecan verici ufuklara birlikte bakalım. İşte bu slide girişimcilik finansmanındaki devrimi özetliyor. Bir yanda hepimizin bildiği platformlar üzerinden yürüyen kitlesel fonlama var. Diğer yanda ise blok zincirin getirdiği ve tüm aracıları ortadan kaldıran I C O'lar. Özellikle finans ve hukuk alanında çalışanlar için burası adeta bir altın madeni. Bu şema, I C O sürecinin ne kadar yalın ve aracısız olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor. Yatırımcılar ve girişimciler arasında banka, fon gibi aracılar yok. Her şey bir akıllı sözleşme üzerinden otomatik olarak ve küresel ölçekte gerçekleşiyor. Bu, finans dünyası için gerçekten de radikal bir değişim. Soyut kalmasın, hemen somut örneklere bakalım. Bir yanda topluluğunun gücüyle fon toplayan mobil işletim sistemi Jolla. Diğer yanda ise Colorado'daki lüks bir oteli dijital varlıklara bölerek satan Aspen Coin. Teori ve pratik işte böyle buluşuyor. Finansmandan sonra bir başka devrimci teknolojiye, yapay zekaya geçiyoruz. Metnin buradaki tezi çok net ve önemli. Yapay zeka yaratıcılığımızı elimizden almıyor, tam tersine onu güçlendiren, artıran bir katalizör görevi görüyor. Peki nasıl güçlendiriyor? Araştırmaya göre üç temel yolla. Bir, sıkıcı ve tekrara dayalı işleri üstlenip bize inovasyon için zaman yaratıyor. İki, devasa verileri analiz ederek yaratıcı kararlarımızı destekliyor. Ve üç, bazen bizden bile daha yaratıcı olup yepyeni özgün fikirler üretebiliyor. Ve belki de en umut verici kısım burası. Bu teknolojiler sadece kar elde etmek için değil, aynı zamanda dünyanın en büyük sorunlarını çözmek için de kullanılabilir. Kuantum bilişimle açlıkla mücadeleden, artırılmış gerçeklikle daha sağlıklı bir toplum yaratmaya kadar bu özellikle sosyal bilimler ve teknoloji kesişiminde çalışan araştırmacılar için çok heyecan verici ve bakir bir alan. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Tıpkı bir akademik makalenin sonuç bölümü gibi şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirelim ve gelecekteki araştırmalar için ne gibi kapılar aralandığına bakalım. Özetle bu incelemeden ne çıkarmalıyız? Dijital girişimcilik artık kendi başına bir disiplin. Başarının anahtarı teorik modelleri anlamakta gizli. Ve etkisi finanstan sanata, dev şirketlerden sosyal projelere kadar her yerde. Bu zihniyete sahip olmak artık bir seçenek değil, bir zorunluluk. Ancak metin pembe bir tablo çizmekle kalmıyor, çok önemli bir uyarıda da bulunuyor. Bu hızlı, rekabetçi ve baskı dolu ortamın girişimcileri etik dışı yollara itebileceği gerçeğini de yüzümüze vuruyor. Bu, özellikle teknoloji etiği ve iş ahlakı üzerine düşünenler için altı çizilmesi gereken kritik bir nokta. Ve bu uyarı bizi nihai bir soruyla baş başa bırakıyor. Belki de gelecekteki tüm araştırmaların merkezine oturması gereken bir soru. Kullandığımız araçlar zekileştikçe ve otonomlaştıkça biz insanlar olarak etik pusulamızı nasıl yeniden ayarlayacağız? İşte bu soru bu alanın sadece teknik değil, ne kadar derin, felsefi ve toplumsal boyutları olduğunu da bize bir kez daha gösteriyor.